Ay nasıl geçer böyle ya? Güya bunlar cicim ayları. İnanamıyorum yani ben başımıza gelenlere. Hayır yani adam her açmadığında böyle olacaksak zor yani zor. Yani takriben 3 güne falan diyorum. Biz bu şekilde kururuz. Çürürüz.
Dün gece de çok tuhaf konuştu Esma.
Nasıl yani?
Yani ne olursa olsun ne yaşarsak yaşayalım ben seni hep seveceğim falan dedi bana.
Yani yok canım. Hiç Ali Asaf'ın cümleleri değil bunlar yani.
Sanki veda eder gibi.
Aman be saçmalama. Korkunç korkunç konuşup beni de germe burada. Tövbe estağfurullah. Senin başına gelenler, onun yaşadıkları, bizim yaşadıklarımız bunlar kolay şeyler değil. Yani hazmetmesi zor. Zamanla geçer diye düşünüyorum.
Ben bir Çetin komiseri arayacağım.
Ay çok iyi fikir. Hemen ara.
Alo, buyurun Eylül Hanım.
Ya kusura bakmayın ben yine arıyorum ama aramak zorunda kaldım.
Estağfurullah, bir şey mi oldu?
Yok, sadece mezarlıktan sonra Ali Asaf bizden ayrıldı da hala telefonuna ulaşamıyorum.
Peki nereye gittiğini söylemedi mi?
Dünkü o doktorla görüşecekti galiba ama böyle bir durumda zaten telefonunu açmamazlık yapmaz. Yani çalıyor çalıyor cevap vermiyor.
Bayağı da olmuş. Tamam, endişelenmeyin.
Yani önemli bir şey olduğundan değil de ben öyle ne olur ne olmaz diye.
Tamam, ilgileneceğim şimdi.
Siz bu arada yeni bir şeye, bilgiye, ize ulaşabildiniz mi?
Henüz bir şey yok ama çok yakınız. Ali Asaf Bey'i bu tuzağa düşüren her kimse emin olun. Onu bulmadan bu davayı kapatmayacağım. Kendi adıma söz veriyorum. Size bir daha hiç zarar veremeyecek.
Umarım öyle olur.
Benden haber bekleyin Eylül Hanım. Kocanıza ulaşıp sizi rahatlatacağım.
Tamam. Görüşürüz. Ya ben ne yapacağımı bilmiyorum Esma ya.
Ya canım benim. Ali Asaf bulunacak, her şey yoluna girecek, merak etme. Ali Asaf bulunacak. Merak etme.
Anneciğim çok korkuyorum.
Korkma oğlum. Korkma, hiçbir şey olmayacak. Kurtulacağız buradan. Allah'ım yardım et ne olur.
Otur.
Camı kırıyorlar. Hiçbir şey durmuyordu. Şimdi de hayatıma düşen kıvılcım büyük bir yangına dönüşüyordu.